Selamünaleyküm. I want to play a game. Ya siktir git, hiç testeremde değilim valla. Bak seninle taso oynayacağız. Böyle oyun oynayarak bizden para kazanmak ister misin? Siktirip gider misin kodumun saadet zincircisi? Bedirhan Bey. Bedirhan Bey. Benim. Parola nedir? Ee, bir iki üç dört beş altı. Neden maske takıyorsunuz? PlayStation sponsor ondan.
Para çok herhalde sizde.
Ödül ne kadar hocam? Çok. Tamam da ne kadar yani?
kırk altı buçuk milyar won.
İyi iyi lan. Ay süper. Parayı vurduk oğlum.
Ben kalıyorum ya, iyi böyle.
Ay çıksam mı ben?
Oğlum kaç T L diyor lan? Burada hepiniz eşitsiniz.
Melemez melemez götü yandı gelemez. İki oda bir soba, kambur götlü Mustafa.
Lütfen abicim. Lütfen Allah rızası için bizi çıkarın. Ay ne olur vallahi ölmek istemiyoruz. Yalvarırım öldürmeyin bizi.
Canımızı bağışlayın ne olur. Ne olur senin kurban olayım.
Kur'an evliya çarpsın, iyi insan olacağım abi.
Kötülük yapan ne olur çıkar bizi sivrisinek abi.
Abi.
Arkadaşlar ne Şekeri yeme lan bayat o. İster yerim, ister yalarım. Aha, yalarım. Evet, yalamalıyım. Öyle bir yalarım ki. Şekerinizi yalarım, altı ay yatarım, amına koyayım. Oğlum eriyor la vallahi.
Arkadaşlar yalan yalan.
Beyler yarınınız yokmuş gibi yalayın amına koyayım, eriyor lan. Ne yapıyor lan bunlar?
Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçi oyunun bug'ını buldu amına koyayım.
Bedirhan, sağ ol yavrum. Ne? Şilek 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 şilek. Yaladık ya. Evet, bu turda biriken para yedi nokta dokuz milyar won.
Biz para abi.
Şunu T L söyleyin amına koyayım, anlamıyoruz ya. Kodumun sırları tekrar selamlar. Taktik veren mi size?
Dede ne diyorsun ya?
otuz bir.